Hadi gireceğim galiba. Girsem mi? Gireceğim lan. Girdim. Yapacağım bunu. 10 like gelmesi yapacağım. Yapıyorum. Hadi bakalım. Şimdi yapacağım onu. Üf bak. Ay çok korktum, korktum. Aa, bayağı bayağı korktum. Ay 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 ay. Çok oldu. Ay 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 ay. Parmaklarım ağrıyor. Aa, hadi. Aa, aa, parmaklarım ağrıyor. Neredeyse sıçacağım sanki. Ay, o da ne? O da ne? Orada bir mal var mı? Acaba ne yapacak? Zıplama tuşu yok. Niye? Anne. Beni mi bağıracaksın sen yine? Ay, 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 ay. Altına sıçacak kesin. Aa, çok oldu. Çok acıdı. Çok acıdı. Annenin sesi. Annenin sesi. Başım sana. Aa, birinci sıradayım ha. Aa, az önce ne oldu? Aa. Ne mi diyeceksin lan? Katılıyorum, bekle. Yaptım sözümü tuttum. Yaptım sözümü tuttum. Yaptım sözümü tuttum. Evet, çok kolay bir yerde. Siz de bunu öğrenin. Onun ismi B A Gubi. Yani B E boşluk A boşluk G U B B Y. Yere. Ya çok da korkmuyorum. Bunun nesi korkunç? Brainrot orada. Dur bir saniye, arkadaşım orada. Yaptım ve video çekiyorum. Yaptım ve video çekiyorum. Evet, yaptım yaptım yaptım.
Yaptım, yaptım, yaptım. Yaptım. Baba. Yapsam yine. Yaptım ben. Yaptım, yaptım. Ama bir daha yapmak istemiyorum. Yarın tekrar yapacağım. Brainrot neredesin? Lan dur, oyun karardı ha. Bu ne lan? Tun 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 sahur bonika. Tun tun tiralero tripi.